Yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte her zamanki gibi Brawl Stars oynayacağız. Evet, hemen açtım. Hiper şarj ikinci gün hediyesi, iki gün girdim sadece. Ve hiper şarj kraliçeyi koru. Bir hiper şarj geldi. Evet, hemen evet kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen kulübümüze baktık. Mert ile oyun gidebilirsiniz. Hemen çıktım buradan, dükkana geldim. Dükkana geldim. Dükkanda hiçbir şey yok. Günlük hediyemizi alalım. 10 güç puan. Aldık 10 güç puanımızı. Güzel. Yeni sezon. 500 güç puanı. Onu da aldık. Tamam. Şimdi oyunumuza başlayabiliriz. Aşamalı. Canlı yayını saat. Tamam. Aşamalı. 7. Savaş topu güzel. Savaş topu. Ne oldu savaş topunda? Edgar oldu savaş topu. Ya, Frank de olurdu ama Edgar olsun. Tamam, Leon güzel. Tamam. Tamam ka. Heh, tamam. Güzel güzel güzel. Şimdi rakip ya yeneriz. Ben bir dibine girsem üçünü de alırım kolay karakterler.
I could do this if I wanted to. Get away from me.
Tabi dibine girebilirsek.
This is so unfair.
Kolay karakter. Tabi dibine girebilirsek kolay karakterler.
You can't make me.
Bas. Gol. Niye geri?
Can't believe I have to do this.
Selamun aleyküm. Victory. Basit de. Ender, Ender, Ender ya. Ender olsun. Olsun. Vay, bir oldu. Sorry. Ender, Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender. Tamam, yeniden gittim. Yine savaş topu. Yine aynı harita değil. Ben yine Edgar alayım. Alalım Edgar'ı. Frank. Aa, evet işte bu. Rakip. Uzaktan vuran karakterler. Ya dibine girsem hepsini yine alırım da. Dibine girmesi zor olan karakterler. Tamam. Hadi. Bom. Bu kadar. Supercell Pro.
This is so lame. Leave me alone.
Oy.
Bu kadar. Çok basit. İkinci maçı da kazandık.
El Primo!
Easy. Hadi bir daha savaştım. Hadi 6'da 6 oldu. Ah, sıcak bölge güzel. Sıcak bölge de güzel. Ben yine de alırım. Güzel. Frank. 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 Hayır ya. Hadi bir de. Tamam. Brawl ki bu da güzel ama bunda Squeak'ım olsaydı çok iyi olur. Bunda da Leon alalım. Güzel. Rakip seç, rakibi bekliyoruz. Dakika kaç olmuş? 4-5. Güzel ama yenilebiliriz. Çok konuşayım.
Don't make me get Nita. No way!
Hayır.
See ya!
Hayır ya be.
Let's go!
Oruç tutanlar yoruma yazsın. Kimler oruç tutuyor? Hayırlı Ramazanlar. Evet, şimdi gidiyorum. Hayır. Gitme Spike. Öl, durdurun. Hadi Ems. Güzel. Ama Mortis aldı seni ya. Yine kopyamı yolluyorum. Bye bye. Bye bye. Şimdi ulti. Bak şimdi.
You got me!
Güzel güzel güzel. Hadi gidin.
We can do this!
This. Hadi ya.
See ya!
Güzel. Güzel. Yolladım kopyamı. Aldım. Hey Leon, ben seni görebiliyorum.
Yes, yes, yes!
Hayır. Öldürdüm. Hayır. Hayır ya. 1-1 oldu. Çok çekişmeli bir maç. Kopyamı yolladım. Ulti aldık. İleri yolladım.
Hey, Nita,
Ulti bastım. Spike. Abi nasıl yedik ya? Bitti, bitecek az kaldı.
Invisibility.
Hayır. Kaybettik. Biraz daha olsaydı belki aldı. 3 yedik. Çok az, güzel.
El Primo
Is here. Bir tane daha kazanıp yapar. İlkini alayım. Sonra hesaplaşmaya gideriz. Knockout. Leon. Tıtıtın. Üçümüzün de hiper şarjı var. Hiper şarj. Tut tut tut. Hadi da. Tamam. Tıtıtın. Bob hemen no
We can do this!
Gönderdim kopyamı. Güzel, kopyamla beraber gidiyoruz. Onu takip edin. İkimiz de kopya lazım. Önden bir hayır. Vurama. Doğru ya. Knockout'tı bu. Oyunları karıştırdım. Dynamike hadi yaparsın. Yapamazsın. Edgar varmış. Yaparsın. Tamam, az kaldı. Oy güzel. Çok iyi. Dynamike. Hadi. Hayır, Edgar'ın ultisi var. Edgar'dan kaçman lazım. Dur dur. Yasir. Yasir. Hayır, öl. Bah, ha, ha, helal olsun sana Dynamike gibi. Adam tek başına. Vallahi ben orayı bıraktım. Tamam. Leon gitti. Yolladım kopyamı. Kopyamla beraber gidiyoruz. Tamam. Bye bye.
Ve bronz 2. Uhu. Bronz 2'nin ödülünü alalım. Oh, he doğru ödül. Yok. Ya, Primo is here. Güzel. Bronz 2'yiz. Tık. Yine Brawl okey ya. El Primo alacağım. Güzel. Hadi seçin daha. Hemen gidelim. Hadi seçin. Evet. Güzel. Sen de seç işte. Aha. Tamam ya.
Vámonos!
Hadi ne olsun. Bitti.
You lose!
Hop. Beraber çok kasarız aşamalı da. Ben ne yapayım? Bana niye atıyorsun?
The show must go on.
Of canım çok az. Poco'yu indirdim. İndirdim. Yaklaştım. Hoppa. Hayır, ne yapıyorsun? Frank. Frank diyorum. El Primo. Canım çok. Allah Allah'ım, Edgar indirdi ya. Dın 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 dın. Badmos. Hayır. O ne ya? Öyle şut mu atılır ya? O ne?
The show must go on. Adios, amigos.
Aşamalı kasacağız böyle. Sezon bitene kadar. Biraz geç kaldık ama olsun. Ulti. Kaç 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 kaç. Hayır, ölmeyeceğim. Çok çekişmeli bir maç oluyor ama yenileceğiz galiba.
Showtime.
Leon ne yapıyor? Edgar. Gel Edgar. Gel.
The show must go on.
Primo. Hayır. Gene hadi. Hadi gene.
Showtime.
Evet, şu maçtan sonra bitiriyoruz videoyu.
Face of Fury!
Yarın yeni video gelecek. Edgar yapma. Ayvayı yedik gibi duruyor.
Face of Fury!
Hayır, yenildik ya. Olsun, iyi. Bronz 2 olduk en azından. Bir dahakine bayağı kasarız. 100 kredi, 3 star hediyesi, ender, ender, ender. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ve VzangieF'e bana istek atabilirsiniz buradan. Kulübümüze katılabilirsiniz. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.